Evet, Uche Hogh Tandemi'nden herkese merhabalar. Ee, kanal yeni olduğu için e, video atalım. Mümkün olduğu kadar buraya sizlerin de desteğiyle kanal büyüyebilsin. Sonuçta video paylaşmadığım sürece ne sizler görebileceksiniz ne de e, başkalarına ulaşabilecek. E, şimdiden bekleyenler, gelenler için teşekkürler. Utku Bey yorumunuz için e, ayrıca teşekkürler. E, hayırlı olsun demişsiniz. Onu da alayım böyle. E, çok sağ olun. E, bir anket var. YouTube'da görebilirsiniz chat kısmında sağ tarafta transferlerle alakalı geç kalındı mı kalınmadı mı ne düşünüyorsunuz hususunda. E, hızlı bir video olsun dedim. Videoyu canlı yapıyorum ki e, ilerlemek büyümek açısından e, bir de olursa hani gelirseniz sizlerin de yorumlarını e, katmak açısından. Şöyle ki e, patır patır transfer açıkladık. Patır patır açıkladığımız transferleri de bu hızlıca konuşup değerlendirmek istedim. Zaten e, Barış Durmak'la yaptığımız yayını izlediyseniz orada da detaylı konuştuk ama e, o zaman da Maximin resmi açıklaması gelmemişti. E, Maximin, e, Önder Bey teşekkürler. E, Maximin resmi açıklamasının da gelmesiyle Fenerbahçe bu hafta e, dört gün içerisinde e, bütün transferleri açıklamış oldu. Santrfor haricinde en azından beklenen bütün transferleri e, diyeyim. E, yerli santrfor eklemesi Cenk Tosun oldu. E, Oğuz Aydın sürprizi yaşandı. Onun dışında da e, Allan Saint-Maximin e, açıklandı. Bu transferleri hızlıca beraber bir konuşalım istiyorum. Ama transferlere geçmeden önce başlamak istediğim konu iletişim. E, iletişimle ilgili açıkçası bir sürpriz e, yaşıyorum. Mutluyum. Niye mutluyum? Çünkü şöyle bir durum var. Ben hep zaten önceki yayınlarda da çubuklu analizde de Barış Durmak'la yaptığımız olan bitende de hep söylediğim bir şeydi. Garip grup e, açıklamalar yapıyoruz. Twitter'dan paylaşımlar yapıyoruz, videolar paylaşıyoruz. Ne olduğu belli değil, hiçbir standart yok. Kurumsal iletişim anlamında hiçbir e, template, yani bir hazır bir şey, matbu bir e, düzen, e, metin, bunların hiçbiri yok. Dolayısıyla bunlardan hep şikayet ediyordum ve örneğim de hep şu oluyordu. Real Madrid bile, Mbappe'yi bile Comunicado Oficial diye resmi açıklama Mbappe Real Madrid'le sözleşme imzalamıştır şeklinde açıklıyor. Ardından kaliteli bir fotoğraf geliyor. Ardından içerikler, videolar vesaireler tabii ki devamında oluyor. Hep bunu örnek veriyordum. Şöyle hızlıca bir e, ekranda paylaşayım, beraber bir bakalım. Şu an Fenerbahçe ne durumda iletişim anlamında? Transfer iletişimi diye düzelteyim bunu. Yani mesela e, şu anda kombinelerle ilgili bir problem var. E, onunla ilgili, kombinelerle ilgili bir açıklama görmüyoruz maalesef. Önder Bey teşekkürler. E, şöyle hemen hızlıca Twitter'dan bakalım. E, biraz küçük ama yine de ben okuyacağım zaten size. Formatı görmeniz açısından. Fenerbahçe e, e, Saint-Maximin transferini böyle duyurdu. Belki tıklarsam daha büyük gözükür. E, kulübümüzün transfer bilgilendirme, şöyle tekrar geri geleyim. Transfer bilgilendirme, kulübümüzün kendisi ve kulübü Al Ahly ile kiralık transfer konusunda prensip anlaşmasına vardığı futbolcu, Fransız futbolcu Allan Saint-Maximin sağlık kontrolünden geçmek ve transfer görüşmelerini ilerletmek üzere bu akşam İstanbul'a gelecek. Aynı format, ailemize hoş geldin Oğuz Aydın. Ailemize hoş geldin Cenk Tosun. Ardından gelen e, sağlık kontrolü fotoğrafları, ardından videolar. Muhteşem bir videoydu bu arada. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz, beğendiniz mi ama ben gerçekten bayıldım. E, Oğuz Aydın'ın videosu da keza çok iyiydi. İçerisinde e, sürpriz bir e, Batshuayi ve Saint-Maximin göndermesi vardı. E, ardından yine bir transfer açıklaması daha. Yine aynı şekilde bakın Fenerbahçe'mize hoş geldin. Yine kalpli. E, Allan Saint-Maximin açıklaması. Kesinlikle ben çok mutluyum. Çok memnunum bunun böyle olmasından. Bir kere en önemli mesaj, Fenerbahçe Spor Kulübü herhangi bir sporcudan ve futbolcudan daha büyüktür, daha önde gelir. Dolayısıyla açıklamaların böyle resmi bir kurum tadında yapılıyor olması e, beni şahsen memnun ediyor. Ben demiyorum ki güzel videolar olmasın, göndermeler olmasın ama resmi açıklama böyle yapılır. Ardından da tabii ki sağlık kontrol görüntüleri, ardından transfer duyuru videoları, metinleri, e, formayla fotoğraflar, gerekirse imza törenleri Mourinho'da olduğu gibi bunlar yapılır zaten. Bunlara tabii ki bir lafım yok. Ben de bunlardan son derece keyif alıyorum. E, gelelim e, transferlerin detayına. Sırasıyla şöyle başlamak istiyorum. Hızlı bir video olacak. E, kısa keseceğim. Çok da vaktinizi almayacağım. E, tekrar da düşmek istemiyorum. Cenk Tosun'la başlayacağım transfer anlamında. Cenk Tosun bence e, bir upgrade'tir Serdar Dursun özelinde. Şöyle bir algı var. Cenk Tosun artık e, bitmiş gibi bir algı var. Bunun sebebinin ben çok genç yaşta Gaziantep'te parladığı, ardından Beşiktaş'a gittiği e, sebebiyle yaşandığını düşünüyorum. Çünkü Cenk aslında Serdar Dursun'dan altı ay büyük. Dolayısıyla öyle hani Cenk çok yaşlı gibi bir algıya da katılmıyorum. Cenk çok ağır, yavaş, işte neticesini kaldıramıyor falan gibi yorumlara da belki katılırdım ama onda da mesela Barış abi son yayınlarda bahsediyor. Yani kısa mesafede bir sprint anlamında, hızlı, topla hızlanma anlamında Cenk Tosun ilk beşe girmiş Avrupa Şampiyonası'nda. Sanıyorum o Çekya maçında attığı golden dolayı. E yani şimdi dar alanda topla hızlanmada Avrupa Şampiyonası'nda beşe giren, ilk beşe giren bir adama da herhalde e, ağır diyemem diye düşünüyorum. Onun dışında zaten e, yerli Aktif futbolculara baktığımızda bitiricilik anlamında e, herhalde en başarılısı Cenk Tosun'dur desek e, yanlış olmaz diye düşünüyorum. Cenk Tosun'la ilgili söyleyeceğim en önemli şey, Cenk Tosun e, Batshuayi'nin yerine alınmadı. Bunu inadına yapıyorlar, bilerek yapıyorlar. Fenerbahçe taraftarını sinirlendirmek, gaza getirmek için yapıyorlar. Santrafor transferi yapmadık ya. Dzeko hala birinci santrafor, Batshuayi yerine de Cenk Tosun'u almışsın gibi bir algı yaratıyorlar. E, ayıp ediyorlar. Cenk Tosun'un yerli santrafor olarak üçüncü bir santrafor diye alındığını herhalde artık e, tekrar etmemize gerek yok diye düşünüyorum. Cenk Tosun Serdar Dursun'un yerine gelmiş üçüncü santrafor. Dolayısıyla e, Cenk Tosun'un gelmesinin Batshuayi'nin gitmesiyle falan hiçbir alakası yok. Siz Batshuayi'nin yerine planlamada zaten eski birinci santrforunuz olan, geçen seneki birinci santrforunuz olan Dzeko'yu yazdınız şu anda. Şu andaki planlama bu şekilde. Birinci santrforunuz olarak da transfer bekliyorsunuz. Yani bundan güzel bir planlama e, olamaz diye düşünüyorum. E, Cenk'le ilgili söyleyeceğim şeyler bunlar. Cenk nasıl bir oyuncu, ne yapar, ne eder falan herhalde anlatmaya gerek yok. Yıllardır tanıdığımız hem milli futbolcu hem Beşiktaş'ta oynayan bir futbolcu. E, Cenk'in sadece üçüncü santrfor derken şöyle bir yanlış anlaşılma oluyor. Üçüncü santrfor demek e, bu adam ihtiyaç halinde sadece son beş dakika oynayacak anlamına gelmiyor. E, üçüncü santrfor demek e, Cenk Tosun demek daha doğrusu üçüncü santrfor olarak. Bazı maçlarda mesela lig maçlarında devamında Şampiyonlar Ligi maçının olduğu bir lig maçında e, Cenk Tosun'un ilk on bir çıkması anlamına da gelebilir. E, dolayısıyla bu Cenk Tosun'dan ilk on bir olarak faydalanmayacağız. Üçüncü santrfor olduğu için sadece iki maç oynayacak e, diye de düşünmemek lazım diyorum ve e, Cenk Tosun'dan Oğuz Aydın'a e, geçiyorum. Oğuz Aydın enteresan bir transfer oldu. Ben öyle hani çalım malım falan böyle işleri çok e, sevmiyorum. Çalım anlamında işin sadece şu kısmıyla ilgileniyorum. Oğuz Aydın Galatasaray'a büyük katkı sağlayabileceğini düşündüğüm bir oyuncuydu. Galatasaray'a e, katkı sağlamasına izin vermeyip transfer etmek, rakibini de güçsüzleştirmek bir kere son derece yerinde bir hamle. Onun dışında Oğuz Aydın transferini hepimiz e, şöyle yorumladık ki belli ki e, Cengiz ya da İrfan ikilisinden birisiyle yollar ayrılacak ki e, Oğuz Aydın eklemesi yapıldı. E, Oğuz Aydın'ın solda da e, oynamışlığı var. E, Tadic'in de solda oynamışlığı var ama hazırlık maçlarına bakarsak sağda ya da böyle ikinci santrfor gibi biraz serbest rolde kullandı Jose Mourinho. E, Saint-Maximin'in de sağda oynamışlığı var. E, Fransa'daki e, şeyine baktığımız zaman. E, Newcastle'da solda oynamaya başladı diye hatırlıyorum. Yanlışsam düzeltin. E, dolayısıyla şu anda bizim şöyle bir kanat rotasyonumuz var gibi gözüküyor. Oğuz Aydın'ın da gelişiyle. Her yerde her şekilde oynatabileceğin tarzda e, çeşitliliği arttırabileceğin bir kanat rotasyonu oldu. Oğuz Aydın bence neden önemli? E, bunu dün de paylaşmıştım ama e, tekrar paylaşacağım. Şey olsun.
Yani hep beraber bakalım, hep beraber görelim. Ee, hemen şöyle ikinci tarafta paylaşayım. Neden Oğuz Aydın transferi çok önemli? Oğuz Aydın, burada hemen paylaşıyorum. Daha önce de söylediğim gibi bu Barışcan Yeksin galiba Twitter hesabı emek vermiş, paylaşmış. Ben şahsen teşekkür ediyorum kendisine. Çok faydalı bir grafik olduğunu düşünüyorum. Sol tarafta yaratılan büyük şans, e, aşağıda da kilit pasları görüyorsunuz. E, şurada e, Maximin'in transfer videosunda Kadıköy'e düşen bir yıldız vardı. O yıldız Maximin değil, o bak burada Dušan Tadić, galaksinin ötesinde. otuz yaratılan büyük şans ve e, seksenin üzerinde kilit pasla. Oğuz Aydın niye önemli? Bakın Oğuz Aydın burada duruyor. Sebastian Szymański ile Dries Mertens'lerin durduğu yerde hem yerli hem de kalan herkes bakın grafikte yabancı oyuncu. Ligin en fazla büyük şans yaratan, en fazla kilit pas atan oyuncularından. Gol katkısı yirmiyi geçmiş vaziyette. on üç gol yedi asist şeklinde kendisinin. Dolayısıyla Oğuz Aydın gibi bir e, ekleme Fenerbahçe için çok değerli. Neden? Çünkü Dušan Tadić ve Sebastian Szymański bu grafiğin zaten liderleri. Rakibinde, doğrudan rakibinde Dries Mertens var. Onun dışında sen Oğuz Aydın'ı alıyorsun ve burayı ilk dördün üçünü kendi takımına koymuş oluyorsun. Bunun dışında sadece gol katkısı olarak bakarsak İrfan Can da zaten sende. Yani asist ve gol katkısı olarak o da bu sene yirminin üzerine çıkmış bir oyuncu. Dolayısıyla Oğuz Aydın'ın büyük şans yaratma ve kilit pas istatistikleri hemen göze çarpıyor. Neden bu istatistiklerin önünde bu kadar duruyorum? Çünkü gittiğimiz santrfor profilleri, bir numarada En-Nesyri var deniyor hocanın istediği. Onun da artık olup olmayacağı bugün yarın belli olur. Ee, ne olacağı anlaşılır. Gelecek mi gelmeyecek mi ama profil olarak söylüyorum. Gol beklentisinin çok üzerinde gol atan oyunculardan bahsediyoruz. Dolayısıyla e, bu kadar fazla büyük şans yaratma, asist olabilecek pas atma, kilit pas atma oyuncularını elinizde tuttuğunuz zaman ve ceza sahası bölgesinde de ciddi bir bitirici, düşük gol beklentisinden fazla gol çıkaran oyuncularla oynadığınız zaman bir anda e, inanılmaz sayıda gol atacak e, bir santrfor e, yaratmış oluyorsunuz bu sistemde. Dolayısıyla Nesyri gibi bir santrfor gelirse Mourinho'nun bu yaratmaya çalıştığı düzende ben kesinlikle e, ciddi bir gol katkısı alacağımızı düşünüyorum. Santrfor'dan otuzun üzerinde diyeyim, e, hatta net bir rakamda vermiş olayım. Olmazsa linçlersiniz. E, süper chatler açılmadığı için normal chatlerden devam edelim. Alpcan Bey teşekkürler izlediğiniz için, yorum attığınız için. E, Oğuz Aydın sanki e, A S M'nin alternatifi yeni oyun planında. Oyunu bir kanada yığıp terste birebir bırakmak için uygun bir isim. E, ben katılıyorum.
Doğru e, düşünüyorsunuz bence. Onun dışında dediğim gibi bir çeşitlilik arttırma da söz konusu. E, bugün böyle oynasın, yarın şöyle oynasın da e, denilebilir. E, kanat rotasyonunda. Oğuz Aydın olur, Maximin olur, e, başkası olur. E, yani İrfan olur, Tadiç olur. Kanatlar belli ki maça göre de e, farklılık gösterecek. Ama şunu net bir şekilde söyleyebiliyoruz Maximin'in da gelişiyle. Bir taraf e, bir taraf hızlı, topla birlikte e, dribbling yapabilen, topla birlikte mesafe kat edebilen kanat oyuncusu, bir taraf oyun kurucu kanat oyuncusu olacak gibi duruyor e, diyebilirim. Bunun dışında Maximin da dedik. O zaman Oğuz Aydın'dan hızlıca bir de e, Maximin'a geçeyim. E, yani Maxi yazdırmış formasına. Maxi diyen var. Maxima doğru okunuşuymuş. Maxima da diyebilirsiniz. E, Maxi diyelim. Ya da ben Maximin demeyi seviyorum. Maximin diyelim. E, şöyle ki kendisi ya Premier Lig'den tanıyoruz genel futbol severler olarak. Onun dışında özel olarak ilgisi olan, Fransa Ligi takip eden, oralara meraklı olan ya da tabii ki profesyonel mesleği bu olan insanlar kendisini zaten Fransa'dan e, beri tanıyorlar. on numara oynamışlığı varmış Fransa'da, sağ açıklık, sol açıklık vesaire. Zaten bunların detaylarını biliyorsunuz. Benim konuşmak istediğim kısım Maximin kimdir, nasıl bir oyuncudur, dribbling yapar, topla hızlıdır, C C Okocha izlemeyenler için Maximin geldi falan. Bunları zaten hepiniz biliyorsunuz. Dört gündür bunları izliyorsunuz, duyuyorsunuz. Benim konuşmak istediğim kısım Maximin'in skorer olmadığı kısım. Ben Mourinho sisteminde bu adamın yirmi gol katkısına yakın, yani şöyle yedi gol on dört asist falan gibi Oğuz Aydın'ın geçen seneki Alanya'da yaptığı istatistikler gibi bir şey yapacağına inanıyorum. Bir oyuncuyu skorer değil diye çizip kenara atmak e, çok mantıksız geliyor bana. Hangi takımda skorer değildi? Hiç şampiyonluğa oynayan bir takımda oynadı mı? Sağında solunda kim vardı? Arkasında kim vardı? Önünde kim vardı? Kime topu indirdi de asist olmadı? Ya bunlar çok fazla parametresi olan şeyler. Pat diye e, şey yapıp Maximus diyelim hocam. <laughs> Ağzınıza sağlık. Hoş geldiniz. E, Maximus diyelim. Vallahi işte ben de tam e, yeni mi geldiniz bilmiyorum hocam ama Maximus'un skorer olmayışından bahsediyordum. Bana göre dünyanın en saçma yorumu e, bir oyuncuya skorer değil demek ve bunun çok fazla örneğini gördük. E, bunun örneklerini mesela İrfan Can Kahveci'de de gördük. Geçen sene yaptığı skor katkısını daha önce yaptı mı? Ama bu İrfan Can'ın hiçbir zaman skorer değil ya da kötü oyuncu yapmıyor. Enner Valencia'da gördük. Adam otuz küsur gol attı Jesus'un teçhizatında. Yani biraz böyle şeyleri değerlendirirken birine skorer değil diye kestirip atmamak lazım. Yine aynı örneğini Szymański'de e, gördük. Adam Serdar Çelikler böyle dedikten sonra dünya kadar gol attı Fenerbahçe'de. Neden bunun üzerinde bu kadar duruyorum? Maxim'in, e, Maximin ilk defa e, şampiyonluğa oynayan bir takımda oynayacak. Ne Newcastle ne Al Hilal, bunlar öyle şampiyonluğa oynayan bir takım değildi. E, doğru, yani Maximin'in düzenli oynadığı olarak da söyleyebiliriz bunu takımlar içerisinde. Şampiyonluğa oynayan bir takımda oynayacak. Onun dışında arkasında Ferdi Kadıoğlu var. E, umarım gitmez ama gitmeyecek gibi duruyor. Yani şu ana kadar hiç öyle e, resmi bir şey olmadı. E, sağında solunda e, Szymański'ler, Tadiç'ler var. Biraz önce bahsettiğim büyük şans yaratma Oğuz Aydın kısmında ceza sahasına topu indirdiğiniz zaman gol atabilecek, e, düşük gol beklentisinden fazla gol çıkartan santrafor profili arıyor Fenerbahçe. Onu da getirdiğiniz zaman siz dolayısıyla, hoş geldin kızım gel. E, onu da getirdiğiniz zaman siz Maximin'dan beklemediğiniz bir asist katkısı alabilirsiniz. Evet, pas kalitesi, orta kalitesi öyle dünya kadar muhteşem, şahane değil diyenleriniz çıkacaktır. Doğru. Ama dedim ya, yani düşük gol beklentisinden fazla gol çıkartmak. Mesela Nesyri profilinde hava toplarını düşünün. Saint-Maximin topu havalandırdığı zaman ceza sahasına acayip bir kafa golü atan bir santrfor profilinden bahsediyoruz. Dolayısıyla siz skorer değil denilen Saint-Maximin'dan e, ciddi bir gol asist katkısı alabilirsiniz gibi duruyor. Onun dışında biraz saha içinde mesela maçlara bakarsak Strasbourg maçında vesairede e, dikkat ettiniz mi bilmiyorum. E, Maximin hani çizgiye basan serbest konumda mı olacak yoksa çizgiye basan konumunda mı olacak? Mesela Ryan Kent oynadığı zaman Jadon Oosterwolde'nin orta sahalaştığını, Ryan Kent'in çizgiye bastığını gördük. E, dolayısıyla burada ben Maximin'in çizgiye açılıp rahat bir şekilde top alıp Ferdi ile ikili ilişkilerinden, ikili paslaşmalarından, verkaçlarından ciddi bir pozisyon e, yaratacağını düşünüyorum. Dolayısıyla benim herkesin söylediğinin aksine abi çok iyi topu götürür, çok hızlıdır, harika çalımlar, hareketler yapar ama gol asist katkısı vermez e, kısmına katılmıyorum. E, kendisi yirmi yedi yaşında, ben kendisinin yirmi yedi yaşında yeniden böyle o bu adam gol de atıyormuş, asist de yapıyormuş gibi bir Valencia-vari sürpriz yaratacağını düşünüyorum. Mourinho sisteminde bu söylediğim sebeplerden dolayı. E, durum bu şekilde. Maximin dışında ekleyeceğim ya da söyleyeceğim bir şey yok. E, yani ilk hızlı bir yayın olsun dedim. Gündem de var. Boş bırakmayalım dedim. E, dolayısıyla bir bağlanayım istedim. Beğenirseniz, abone olursanız çok memnun olurum. Yavaş yavaş kanalı canlandırmak için böyle kısa videolar atıp kısa canlı yayınlar yapıyorum. Ee, daha sezon başladığı zaman özellikle Lugano maçlarından sonra daha düzgün haftalık, e, saati belli, günü belli yayınlar yapacağız burada Batu'yla.
Ona da buradan selam olsun. Bugün katılamadı seyahatte çünkü. E, dediğim gibi biraz daha düzene girdiği zaman, e, lig lig başladığı zaman haftalık e, yayınlarımızı yapacağız. E, amacı bu kanalın, onu da söylemiş olayım kapatmadan. Hani bazen böyle içerik boşluğu oluyor. Herkes maç sonu yayın yapıyor. Herkes transfer üstüne yayın giriyor. E, herkes böyle ağırlıklı olarak hafta sonunu hedef alıyor yayın yaparken ve bir Fenerbahçe'de bir yayın boşluğu oluyor. Çarşamba olabilir, perşembe olabilir. Maç olmadığı zamanlar bunu e, o şekilde e, değerlendireceğim. E, Batu ile birlikte değerlendireceğiz Uche Hogh Tandeminde. Onun dışında eskiden bizi tanıyanlar, takip edenler bilir zaten. Haliyle basketbola da e, ciddi bir ağırlık vereceğiz. E, dediğim gibi beğenip abone olursanız e, çok memnun olurum. Bizi e, daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz. E, ve biz de karşılığında e, haftalık e, boş olan e, günlerde sizlerle birlikte olur. E, içerik açığını mümkün olduğu kadar kapatmaya çalışırız diyeyim. E, o zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, hoşça kalın, sağ olun. Mourinho selamını unutmayın.